Windows'ta host dosyasını değiştirmenin en kısa yöntemi not defterini yönetici olarak çalıştırmak. Arama kısmına not defteri yazdım ve sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır dedim. Onayladım. Şimdi dosya aç kısmından işletim sistemimizin kurulu olduğu harf yoluyla, yani C, Windows, System otuz iki, Drivers ve E T C klasörüne girdim. Buradan tüm dosyalardan host dosyasını seçtim. Buraya engellemesini istediğim U R L'i yazıyorum. Her bir satıra gelecek şekilde. Mesela yazdım. Buraya I P'sini yönlendirmesini istediğim I P ve domainimi yazdım. Kaydet dedikten sonra artık bu e g tuncel nokta com yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir I P'sini yönlendirmiş oldu ve bu adresi engellemiş olduk. Adre-, artık bu adrese girmek istediğinizde engellemiş oluyor. Host dosyası, e, bir domaine I P tanımlayarak o I P'ye yönlenmesini sağlıyor. Genelde bu crackli programları cracklemek için o adrese girmesin diye yapılıyor. Reklamı engellemek için de yapılıyor. Bu şekilde kullanım var. Eğer yönetici olarak çalıştırmazsanız bu dosyayı kaydedemezsiniz. Bir uyarı verir. O yüzden en kısa yöntemi yönetici olarak çalıştırıp bu dosyayı kaydetmektir. Teşekkürler. İyi çalışmalar.